Kıymetli Hazirun, ben kalesiyle, kulesiyle, deresiyle ve velisiyle meşhur olan şehri Kastamonu'dan Mehmet Emin Kaymakçı.
Dur Mehmet, dur bir dakika. Şimdi yani kimsede şüphe yok şu anda niye sözelde bu dereceyi yaptığından, onu söyleyeyim bir kere. <laughs> Onun altını çizdik.
Estağfurullah hocam. Ben ortaokuldan beri tarih istiyordum ve her zaman düsturum şu oldu: ne olursa olsun amacını keşfet ve amacın için ne gerekiyorsa yap. Lise hayatını lisans seviyesinde, lisansı yüksek lisans, yüksek lisansta doktora seviyesinde yapmalı bir öğrenci. Eğer ki bir ideali ve amacı varsa. Ben de bu yolda yürümeyi düşünüyorum inşallah. Elimden geleni yaptım, yapmaya da devam edeceğim.
yirmi sene sonra nerede görüyoruz seni? Yani bir siyasetçi şeyi de var yani.
Şöyle, yani Marc Bloch'un e, Annales Okulu'nun çok önemli bir tarihçisidir sosyal tarihçilikte. Onun şöyle bir sözü vardır, der ki, hayatta çok değer verdiğim bir genç adam yanıma geldi ve bana sordu, baba tarih ne işe yarar diye. Ben bu sözü düstur edindim ve bilim insanı olma yolunda ilerleyeceğim. Elbette siyaset, hukuk bunlar güzel şeyler ama Eric Hobsbawm Ee, önemli bir tarihçidir. Hukuku bir iş, tarihi ise bir meşgale olarak görür. Benim yapım meşgaleyle uğraşmaya daha uygundur. O sebepten ötürü iyi bir bilim insanı olmak.
Bravo, tebrik ediyorum seni.
Ben anneme teşekkür etmek istiyorum buradan. Her zaman yani programlara katıldığım zaman, sunumlar yaptığım zaman bir teşekkür bekledi ama şu ana kadar hiç nasip olmadı. Yani buradan kaç tane kamera var bilmiyorum ama beni yetiştiren kadına teşekkür etmek istiyorum.
Bravo.